Niye abi?
İsrail orada şu an insanlık suçu işliyor.
Allah Allah.
Evet, Müslümanları katlediyor. Sadece orada Filistin'i değil. Bütün
Mesela Filistin'in nüfusu ne kadar mesela? 5 milyon.
Abi bana nüfusun anlatma kardeşim. Yani
Ben Türkiye bayrağını atsam yere bassam üstüne ne olur şimdi?
hoş olmaz.
Hoş olmaz. İşte bu da hoş olmaz.
Orada bir zulüm işliyor şu an, tamam mı? Toplum olarak kimse şu an herkes, bütün Müslümanlar oturmuş evinde ancak bakıyorlar, tamam mı? Bakmakla değil kardeşim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, yani bizim kendi hükümetimiz normalde şu an acilen bir yasa çıkartıp müdahale etmesi lazım oraya. Ben tutup yere atıyorum, sen gidip inatla kaldırıyorsun arkadaşım. Yani senin amacın ne? Amacın ne?
Abi iyi de bak, bir dakika bir dinle.
Amacın ne arkadaşım?
Ben de bir açıklama yapayım mı? Yepyeni bir videodan yine herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuz yine çok anlamlı bir video olacak. Arkadaşlar son iki videodur çok anlamlı video yapmaya çalışıyorum. Bugünkü videomuz yine Türkiye'de yapılmamış bir video. Çok düşündüm nasıl video çekebilirim dedim. Arkadaşlar biliyorsunuz gündemimizde İsrail şerefsizi demek istiyorum. Devlet demek istemiyorum çünkü devlet değil, bence devlet değil arkadaşlar. Ona devlet bile çok arkadaşlar. Biliyorsunuz gündemde Filistin'e çok büyük zarar veriyor. Orada bir sürü Müslüman kardeşlerimize zarar veriyor arkadaşlar. Ve biz de bunu daha fazla insanlara yaymak için sosyal deney çekeceğiz arkadaşlar. Videomuzun konusu da şöyle arkadaşlar. Benim diğer arkadaşım bu bayrağı alacak. İsrail bayrağının üstüne yazdık ki İsrail işgalcidir diye yazdık. Ve bunu da arkadaşlar benim diğer arkadaşım gidecek, insanlara dağıtacak arkadaşlar. Şöyle diyecek: biz İsrail'i kınamak istiyoruz. Bunları insanlara yaymaya çalışıyoruz. Ve insanlar da bunu alacak ve diğer insanlara yayacak arkadaşlar. O konuşma geçerken ben geleceğim ve diyeceğim ki senin yaptığın şey doğru mu? İsrail bayrağının üstüne İsrail işgalcidir diye sen nasıl yazıyorsun ya? Türk bayrağının üstüne böyle bir şey yapılsa senin hoşuna gider mi falan yapacağım. Ben İsrail'im mesela diyeceğim. Diğer insanın tepkisini ölçeceğiz arkadaşlar. Umarım dayak yemeyiz. Yine riskli bir video çekeceğiz. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz abone de olun ve yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, beni linçlemeyin. Video sadece İsrail'in işgalini yaymak için arkadaşlar. Yani Filistinli kardeşlerimize daha fazla yardım etmek için bu tarz bir video çekiyoruz. Umarım çok insan beğenir. Arkadaşlar video hoşunuza giderse diğer arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. O zaman videoda görüşmek üzere. Haydi videoya geçelim.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi biz Türkiye amaçlı destek için böyle protesto için bu bayrakları dağıtıyoruz ama bana yardımcı olur musun? Hani sağa sola yapıştırırsın yardım için, protesto için.
Oluruz ya, ne gerekiyorsa.
Bir şey sorabilir miyim acaba?
Buyurun.
Bayrağın üstüne kim böyle yapıyor ki? Yaptın.
Ben yaptım. Ne olmuş?
Bu doğru bir şey. Ya şu yaptığınız şeye bakın ya. Allah aşkına ben Türk bayrağının üstüne böyle bir şey yapsam ne yaparsınız?
Niye? Müslümanlar katlediyor. Biz de destek amaçlı Türkiye olarak sağa sola dağıtıyoruz.
Yani Müslümanları katlediyor diyorsun da orada onlar görevlerini yapıyor. Gördüğün gibi Türk askerleri nasıl görevini yapıyorsa.
Neyin görevi?
Neyin görevini yapıyorlar ki arkadaşım şimdi?
Neyin görevi?
Şimdi bunların yaptığı doğru bir şey mi değil mi? Bence şu an doğru.
Niye abi?
İsrail orada şu an insanlık suçu işliyor.
Allah Allah.
Evet, Müslümanları katlediyor. Sadece orada Filistin'i değil, bütün İslam aleminde oradaki insanları katlediyor, tamam mı? Benim yani burada arkadaş burada sesini duyurmak istiyor, tamam mı?
Abi.
Burada gerçekten doğru diyor yani. Şimdi sen bunun neyini savunmaya çalışıyorsun ki?
Ya abi
Sen inanmıyor musun şimdi İsrail'in işgalci bir devlet olduğunu?
işgalci bir devlet değil abi. O yani normal bir devlet bence.
Neyini savunuyor bana söyler misin peki orada?
Şimdi abi biz oradaki
Orada küçücük çocukları katlediyorlar.
Hı.
Orada adam ibadetini yapmak isteyenlere müsaade etmiyorlar. Yani kendi toprakları sonuçta, bu hak mıdır şimdi? İnsanlık suçu değil midir bu şimdi?
Yani abi şimdi şöyle bir şey var. Aslında mesela Filistin'in nüfusu ne kadar mesela? 5 milyon.
Abi bana nüfusun anlatma kardeşim. Yani
Ne o?
Versem ben bunu sana.
İsrail işgalci mi yazıyor? Bayrağın üstüne mi yazdınız bunu? İsrail bayrağının üstüne.
Ha, ne olmuş?
Ya yaptığınız, ne yapıyorsunuz bunları?
Dağıtıyoruz Türkiye olarak destek amaçlı.
Sizin yaptığınız doğru mu? Siz de mi yapıyorsunuz?
Yok, ben bir şey yapmıyorum.
Bence yanlış bir şey yani. Sence doğru bir şey mi bu? Düz belki onların İsrail'in belki.
Yok, İsrail'in değil.
Ben İsrail'in olduğunu düşünüyorum. Sen nerenin olduğunu düşünüyorsun mesela?
Müslüman ülkeleri.
Benim şey Müslümanların şeyi. İsrail'in olamaz. İsrail'in olsa yapmazlar.
Aynen öyle.
Bayrağın üstüne bu yaptığınız, bak Türk bayrağının üstüne bu yapılır mı abicim?
O Türk bayrağı değil ki.
Tam mesela Türk bayrağının üstüne yapılsa hoşunuza gider mi? Gitmez. Ben İsrailliyim mesela şimdi. Yaptığınız doğru bir şey mi yani? Bu yaptığı doğru bir şey mi?
Sen şimdi niye karışıyorsun buna?
Yaptığınız doğru bir şey mi mesela?
Doğru.
Doğru.
Nasıl doğru bir şey abi?
Ya niye saldırı yapıyorsunuz?
Ya abi şimdi saldırı yapmıyoruz. Orası zaten bizim yerimiz. Onları kaç kere kovduk Müslümanlar oradan, hala geliyorlar oraya hareket yapıyorlar.
Nasıl oldu?
Geliyorlar orada hala namaz kılmaya çalışıyorlar yani.
Onların olduğu için olabilir mi?
Nasıl onların abi ya? Kaç yıl önce bizim de İsrail'indi yani. Savaş açsınlar, yensinler bizi. Niye yenemiyorlar o zaman?
Yenecekler zaten. Merak etme.
Ne zaman yenecekler?
Az kaldı, merak etme.
Türkiye bir destek olsa.
İnşallah yenerler. Bunlar da böyle dağıtma yani. Bunlar boş şeyler bunlar.
Tamam bırak.
Bıraksana onu.
Yırt bunlar anasını satayım. Al.
Niye yırtıyorsun?
Al yırt yani. Boş boş hareket yapmayın buralarda, dağıtma şunları.
Niye yırtıyorsun oğlum? Mal mısın?
Tamam mı? Boş boş hareket yapmayın.
Al kardeşim al. Sen al. Ben dağıttırıyorum böyle.
Siz adam olduğunuzu sanıyorsunuz size.
Türkiye olarak destek şey yapıyoruz. Şey yapma sen.
Hala alıyorsun ya. Hala alıyorsun.
Tamam alacağım sana ne?
Yazıktır ya. Versene sen şunu ya. Kağıdı ver kağıdı. Kağıdı verir misin kardeşim ya? Ver bir şey diyeceğim. Bak ver bir şey diyeceğim. Şunu düşün, şunu Türkiye bayrağının üstüne yapsalar. Bak şunu Türkiye bayrağının üstüne yapsalar. Senin hoşuna gider mi gitmez mi? Herhangi bir bayrağa saygınız yok mu sizin abi? Yani ben yanlış düşünüyorsam yanlış düşünüyorsun de. Açıkla bana.
Tamam, herkesin görüş açısı farklı. Tamam.
Tamam. Ama işte bayrağın üstüne saygısızlık yapıyor.
Ben bunu yapamam.
Ben Türkiye bayrağını atsam yere bassam üstüne ne olur şimdi?
Hoş olmaz.
Hoş olmaz. İşte bu da hoş olmaz. Ver onu çöpe at gitsin. Harbi dinliyorum bak.
Tamam, ben bunu sonra atarım.
Ne yapacaksın onu mesela şimdi? Ne yapacaksın?
Seni ilgilendirmez.
Nasıl? Ne yapacaksın şimdi onu? Az gelsene eve. Az gel gel. Hayırdır?
Bunu normalde biz Müslümanlar olarak tamam mı?
Abi bayrağı
Bunu hiçbir şekilde kabul edemeyiz, tamam mı?
bir de abi bayrağı yaptığın harekete bak yani bu doğru bir şey mi?
Ya bayrak kardeşim tamam da ben bu İsrail bayrağı tamam, benim Türk bayrağım değil.
Abi.
Anlatabiliyor muyum?
Abi iyi de bak bayrağı
İsrail tamam mı? Sonuçta orada bir zulüm işliyor şu an, tamam mı? Toplum olarak kimse şu an herkes bütün Müslümanlar oturmuş evinde ancak bakıyorlar, tamam mı? Bakmakla değil kardeşim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yani bizim kendi hükümetimiz normalde şu an acilen bir yasa çıkartıp müdahale etmesi lazım oraya. Tamam mı?
Kesinlikle.
Müdahale etmesi lazım. Orada çoluk çocuk şu an tamam mı? Neler çektiğini kimse bilmiyor. Tamam. Hepsini görüyoruz. Yani konuşmakla olmuyor arkadaşım. Bir eylem, bir tepki lazım. Yani sen bana bunun neyini şey yapmaya çalışıyorsun ki şimdi? Bunu ben tutup yere atıyorum. Sen gidip inatla kaldırıyorsun arkadaşım. Yani senin amacın ne? Amacın ne?
Abi iyi de bak bir dakika bir dinle.
Amacın ne arkadaşım?
Ben de bir açıklama yapayım mı? Bir aç.
Tamam mı? Sonuçta biz Müslümanız, tamam mı burada? Burada herkes kardeş bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz, tamam mı?
İyi de
Bizim kimseye bir zararımız, kimseye de şeyimiz olmaz, tamam mı? O bayrağın layık olduğu yer orasıdır, tamam mı arkadaşım? Normalde başka bir yere de gitmez.
abi eziyorsun falan şimdi yaptın.
Ezerim. Ezerim arkadaşım.
Yanlış.
Çünkü ben öyle bir devlet tanımıyorum.
İyi de
Ben kendim tanımıyorum arkadaşım. Tanımıyorum.
abi o zaman biz o kadar diyoruz. Tam şehitler falan oluyor. 20 tane 30 tane şehitleri var da.
Ne için şehit veriyoruz sen biliyor musun? Kendi topraklarımızı korumak için.
Aynen.
Kendi kendi bölgelerimizde şehit veriyoruz. Biz kimsenin iti köpeğin yüzünden gidip de kimseye zulüm etmiyoruz, tamam mı? Şehit oluyorsak ki kendi toprağımız, kendi vatanımız için oluyoruz, tamam mı?
Haklısın abi.
Yani
Bunlar yani senin şimdi bunu savunman, tamam mı?
Böyle
Yani neye dayanarak savunuyorsun?
iyi de abi bak yaptığı harekete bir bak. Şu bayrağın üstüne bu şekilde hiçbir yerde yazılmaz.
Tamam.
Şu şekilde hiçbir yerde yazılmaz.
Niye yazılmasın ya? Benim ülkemde ben yazdırırım arkadaşım. Bu bayrağın benim ülkemde hiçbir şekilde hiçbir yerde asılmaya hakkı yok yani, tamam mı? Hani bu arkadaşa ben burada yürekten destek veriyorum, tamam mı? Ve elimden geldiği imkanlarda ben de bunu her yere her tarafa asmaya çalışacağım, tamam mı? İsrail sömürgeci bir devlettir, tamam mı? Bunu hiçbir zaman aklından çıkarma. Yani sen de kimler neye dayanarak tutup da şey yapıyorsan kendini. Ben bayrağı tutup yırtıp paçavra gibi yere atıyorum, sen onu savunuyorsun. Yani neyine göre savunuyorsun?
Ya abi bak bu yaptığınız hareket yanlış. Bu ne ya?
Ya yanlışı doğrusu beni.
Bu ne? Bu ne ya abi? Bu yaptığınız ne ya?
Bu bir nevi olsun, tamam mı? Biraz olsun bizim bunlar yani bu yaptığımız, evet.
Siz bunu yapınca biz işgali bıraktık şimdi değil mi?
Hayır canım, o anlamda değil. Biraz olsun nebze olsun tepki gösteriyoruz, tamam mı yani? Bunu hani gücümüz yetmese de en azından duyurmaya çalışıyoruz, tamam mı? Sesimizle duyurmaya çalışıyoruz bunu. Bunu insanlara, topluma duyurmaya çalışıyoruz. Ya gelelim şeye şimdi, sen madem İsrail'im diyorsun, bu Türkçeyi ne kadar konuşmayı nereden biliyorsun ve ne zamandır buradasın?
Yani abi ben yıllardır buradayım ama yani İsrail benim memleketim. Siz nasıl Türkiye memleketinsiniz?
Tamam bir dakika bak arkadaşım ne güzel söylüyorsun değil mi? İsrail benim memleketim diyor.
Evet.
Çek git kardeşim memleketin olur. Bak bizim toprağımızda yaşıyorsun, bizim suyumuzu, bizim ekmeğimizi yiyorsun ve geliyorsun buradan nankörlük yapmaya çalışıyorsun. Şimdi ben sana söylüyorum, kendin buradan yaşadım diyorsun, burada büyüdüm diyorsun. Müslümanların kime zararı olmuştur bana söyler misin?
Abi kimseye olmadı ama bizim de onlara yani Türkiye'ye zararımız olmadı.
Ya arkadaşım senin tamam zararın, ya Türkiye zararın olmayabilir tamam mı?
Filistin'e zararımız oldu. Evet.
Ama sen şu anda buranın havasını, buranın ekmeğini, buranın suyunu şey yapıyorsan, içiyorsan buraya bir kere minnet borcun var senin.
Aynen öyle abi. Ben Türkiye'ye zaten bir şey demiyorum.
Heh.
Ben Filistin'in yok olmasını istiyorum.
Tamam.
Bayrağın üstüne yaptığınız hareket doğru mu ya? İsrail bayrağı bile yani. Belki ben İsrailliyim.
Niye? Niye Müslümanları katletiyor?
Tam katlediyor da.
Müslümanlar kardeşimiz değil mi abi bizim?
Tam kardeşimiz de yani yaptığınız çok yanlış bir şey değil mi? Abi sence de yanlış bir şey değil mi bu? Adamların hiç umurunda bile olmuyor lan. Biz seninle bir sosyal deney videosu çektik. Tamam mı? Şurada kameramız. Şaka yaptık. İsrail'i savunursam insanlar tepkisi ne olur diye bir sosyal deney videosu çekmek istedik.
Tamam.
Tamamen şeydi yani. Sosyal deney amaçlıydı. İnsanları bu konuda bilinçlendirmek, Müslümanları yani bu konuyu daha fazla yaymak ve İsrail'i kınamak da amacımız.
Evet.
Sen de buna dahil olduğun videomuza paylaşabilir miyiz acaba? İzin var mı?
Tamam, tamam. Öyle.
<laughs> Teşekkür ederim.
İki tane vuramadım amına koyayım. <laughs>
<laughs> İki tane vursaydım, isteydim falan daha güzel
Yok.
Nerelisin usta sen?
olurdu video da.
Öyle bulaşmak istemiyorum öyle şeylere.
Biz devam edelim o zaman sosyal deneylere.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olasınız.
İyi günler. İyi günler diyorum.
Niye kardeşim? Niye Filistin yok olmasını?
Filistin'e sizin ne çareniz var abi? Mesela
Kardeşim onlar da bizim kardeşimiz. Biz Müslümanız, tamam mı? Hani biz size her zaman bu zamana kadar sizin içinize kimseye bir müdahale ettik mi? Topraklarımızdan attık mı sizi? Hiçbir şekilde size, herkes kendi ibadetini istediği gibi burada yaşadı mı?
Aynen öyle.
Biz kimsenin ibadetine, kimsenin örf adetine sıkıntımız yok. Biz hepimiz diyoruz ki ya şu memlekette herkes insan gibi yaşasın. Biz bunu istiyoruz yani.
Aynen.
Sen şimdi İsrail'i savunuyorsan gidersin memleketinde, o zaman git orada Filistinlerle mücadele et. Senin o zaman bu Türkiye'de işin yok. Buranın ekmeğini yiyip buranın suyunu içtiğin zaman bana tutup da elin işgalci memleketi, devletini savunmaya hakkın yok senin burada. İşine gelmiyorsa çeker gidersin. Kimse kimseyi burada zorla tutmuyor. Tamam mı arkadaş?
Ben vereyim abi sana bunu.
Tamam siz çok biliyorsunuz. Tamam abi.
Hayır.
Ben vereyim abi sana bundan.
Ver arkadaş.
Ne yaparsanız yapın biz artık.
Yani bunu ben her yere gerekirse asacağım, gerekirse duyuracağım, tamam mı? Gücüm yetmese de sesimle duyuracağım, tamam mı?
Sağ olasın abi. Sağ olasın abi.
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz bir sosyal deney videosu çekiyorduk. İnsanların tepkisi ne oluyor? Acaba İsrail'e karşı bir tepki gösteriyorlar mı, göstermiyorlar mı? Bunu ölçmek için bir sosyal deney hazırladık. Şurada bir videomuz var. Bak kameramız şurada. Tepkiniz gerçekten çok mükemmeldi. Çoğu insan direkt bırakıp gidiyor.
Arkadaşım bak siz şimdi söylediniz, görüyorsunuz değil mi? Yani benim tüylerim şu an diken diken oldu, görüyorsun.
<laughs> Harbiden yemin ederim abi.
Yani ben şu an yani deney meney falan şey benim umurumda değil. Ama siz bunu tutup da bana bunu şunu savunduğunuz zaman Ben bütün Türklüğümle buna her türlü karşı gelirim.
Evet abi.
Bak, Türk dediğim zaman görüyorsunuz.
Vallahi helal olsun. Çok doğru abi.
Bakabilirsiniz yani. Ama bunun yani bunu tutup bana savunacak hiçbir yanınız yok.
Gerçekten de abi vallahi çok teşekkür ederiz. Ben zaten ben de İsrail'e karşıyım. Zaten İsrail'e karşı olduğumuz için de bunu yaymak için de böyle sosyal deneyler falan çekiyoruz. Videolar çekiyoruz.
Anladım.
İnsanlara yaymak için. Sizin tepkiniz gerçekten çok güzeldi. Gerçekten bir Müslümana yakışan bir tepki gösterdiniz. Size bu tepkinizden dolayı çok teşekkür ederiz. İnsanlar da zaten görür, yorum da yaparlar.
Sağ olun.
Videoyu paylaşmamıza izin veriyor musunuz abi?
Veriyorum.
Tamam o zaman. Çok sağ olun.
Sağ olasın abi, görüşürüz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler abi.
Kolay gelsin. Sağ olun.
İyi günler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beni linçlemezsiniz. İsrail'in bu baskısını, bu bizim kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize o Kudüs'te, caminin içinde yaptığı işgalleri, yani ortamı görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Oraya sesimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Türkiye'de de biz de böyle bir anlamlı video çekmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenirsiniz, paylaşın arkadaşlar. Daha fazla insana ulaşmak için sizin abone olmanız gerekiyor. 3-5 saniyenizi ayırıp abone olursanız ve bana destek olursanız bu şekilde çok teşekkür ederim. Bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.